Merhaba arkadaşlar, Ferhat Bozan Usta ben. Aracımız Megane dört otomatik vites AdBlue'lu sistem. Aracımızda gördüğünüz gibi AdBlue'yu doldurun bin iki yüz kilometreden önce diyor. AdBlue ikazı yanıyor ve buna AdBlue'yu doldurduk ama ikazlar yanmaya devam ediyor. Bunun yapılması gereken tek şey var. AdBlue beynini yeniden programlamak. Eğer ki programlama at, yapmadan başka işler yapmaya çalışırsanız, parça değiştirmeye ya da parça söküp takmaya çalışırsanız çok büyük paralar harcarsınız ve hiçbir şekilde de düzeltilemez bu. Onun için şu anda gördüğünüz gibi bin iki yüz kilometre diyor. Daha sonra peki biz bunu yeniden programlama yapmazsak ne olacak? Araç bir süre sonra AdBlue beyni motora çalışma izni vermeyecek. Aracımızı çalıştıramayacağız. Onun için yeniden programlamayı yapacağız ve aracımıza kullanmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone olup paylaşırsanız birçok kişiye siz de yardım etmiş olacaksınız. Görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.